Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Evet, ABD seçimlerine çok az bir zaman kaldı. Her cuma olduğu gibi Stüdyo Washington'da VOA Türkçe'den gazeteci Serdar Cebe ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Özlem Hanım, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Aynı şekilde size de kolay gelsin diyoruz. Seçimlere çok az bir zaman kaldı ve anketler son hız devam ediyor ve kritik eyaletlerin tamamında şu anda Trump'ın yarışı az farkla da olsa önde götürdüğü yönünde sonuçlar alındığı belirtiliyor. Anketlerde son durumun detaylarını sizden alalım.
Şimdi aslında anketleri hemen vereceğim. Son gelen anketi vereceğim ama ondan önce seçim öncesi tartışılan konulardan birisi vardı. O da yapay zekayla, yani deepfake videoların piyasaya sürülmesi. Bunlar bir ara piyasaya sürülmüştü. Biden'ın deepfake videoları yapılmıştı. Ve bundan sonra Kongre bir önlem alma yolunda ilerlerken tam bir önlem alamadı. Şimdi yapılan uyarılar, iki partinin stratejistleri tarafından yapılan uyarılara baktığımızda özellikle Ekim ayının sonunda ve Kasım ayının başında seçimlere kadar yeni videoların ortaya çıkabileceği belirtiliyor. Bu konuda özellikle yerel kaynaklar üzerinden yabancı etkileşim uzmanlarının, hackerların böyle videoları piyasaya sürebileceği belirtiliyor. Bu konuda bir açıklamada Microsoft Tehdit Analiz Merkezi'nden geldi. Özellikle Rus hackerlar tarafından Harris'in kötü göründüğünü gösteren videolar piyasaya sürülmeye başlandı dedi. Biliyorsunuz daha önce hem Rusya hem Kuzey Kore hem de İran tarafından özellikle cyber yani siber güvenlik konusunda tehditlerin olduğu yine Amerikalı yetkililer tarafından dile getirilmişti. Şimdi bugünkü tartışmanın ana maddelerinde bu var. Anketler ne diyor? Hemen ona bakalım. Anketler konusunda özellikle bugün gelen bilgilere baktığımızda New York Times'ın anketini görüyoruz. Siena College'la birlikte yaptığı ankette iki adayın ülke genelinde popüler oylarda %48'e %48 başa baş olduğu belirtiliyor. Bazı eyaletlerde Trump'ın önde olduğunu görüyoruz. Bazı eyaletlerde de özellikle 7 eyalet söylemiştik. Bu 7 eyaletten bazılarında da Harris'in önde olduğu görünüyor ama tabii özellikle Amerikan seçmenine sorulan sorular arasında Trump'la Harris arasındaki farklılıklar da var. Mesela Harris %45 ekonomi konusunda başarılı bulunurken Amerikan seçmeni tarafından bu yüzde Trump'ta %52'lere geldiğini görüyoruz. Harris'in burada ivme kazandığını görüyoruz ama Amerikan halkının Trump'ın ekonomi konusunda daha başarılı olacağına güvendiğini görüyoruz. Kürtaj konusunda %55 Harris'i öncelikle görüyoruz ve burada demokratlar arasında da %40, yani Cumhuriyetçilerde %40'ının başarı oranı olduğunu görüyoruz yapılan araştırmalarda. Bu arada ilginç araştırmalar da var. Örneğin gençler kimi destekliyor, kadınlar kimi destekliyor? Bu konudaki soru işaretlerine baktığımızda özellikle Yale Üniversitesi'nin son yaptığı ankette 30 yaş altı erkeklerde çarpıcı sonuçların ortaya çıktığını görüyoruz. Şöyle 2 ay önce yapılan ankette Harris'in %32'lik bir farkı vardı. Bu farkın gittikçe aşağı indiğini görüyoruz. Siyah erkekler arasında son yapılan Harvard araştırmasında, Gençlik Merkezi tarafından yapılan araştırmada özellikle 30 yaş altı erkeklerde siyahlar arasında Harris'in daha yüksek oya sahip olduğu ama Latin erkekler arasında Harris'in 30 yaş altı söylüyorum, Trump'a göre daha kötü sonuçlar aldığını söylüyorlar. 17 farklı bir yüzde görüyoruz burada. Ama genelde şöyle bir baktığımızda Latin oylarda da toplam Latin oylarda da Harris'in önde olduğunu söyleyebiliriz. Çok karışık ama bütün sistem 7 eyalete kilitlenmiş durumda.
Evet.
Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Mektupla ve erken oy kullanma başladı. Uzun zamandır da söylüyoruz. Anormal derecede bir artış olduğunu görüyoruz. Geçen seçimleri yakalayacağı belirtiliyor. Seçime katılım oranının uzmanlar Harris'e yarayacağını belirtirken bazı uzmanlar da geçtiğimiz seçimlerde mektupla oy kullanmayan cumhuriyetçilerin de bu seçimde mektupla oy kullanmış olabileceğini belirtiyor. Yani çok bilinmeyenli bir denklem var. Bunu da seçim akşamı göreceğiz diyebiliriz Özlem Hanım.
Evet. Peki şimdi Demokrat aday Harris çekişmeli eyaletlerden Pensilvanya'da kararsız seçmenlerin katıldığı ve CNN'de de sanıyorum canlı yayınlandı. O programda soruları yanıtladı. Harris'in yanıt vermekten kaçındığı bazı sorular olmuş. O sorular nelerdi ve neden cevapsız bıraktı?
Şimdi Gazze hassas bir konu Amerikan seçmeni için. Neden baştan beri söylüyoruz? Amerikan seçmeninin %2'sini Müslümanlar oluşturuyor. Özellikle kuzeydeki eyaletlerde Michigan bu rekabet yaşanan eyaletlerden birisi. Oradaki seçmen arasında önemli bir popülaritesi var Müslüman oyların ve bu oyların kime gideceği hep merak ediliyordu. Ama Gazze operasyonu Tabii başladığından itibaren Biden yönetiminin Müslümanlardan aldığı destek protestolar var ve oy vermeyeceğiz açıklamaları vardı. Şimdi ama seçime yaklaştıkça bazı Müslüman kuruluşların, derneklerin Harris'e oy vereceğini daha önce sizlere söylemiştik. Şimdi Gazze'de özellikle ve Lübnan'da buna katmakta fayda var. Çünkü 1.2 milyon insan yerlerinden olmuş durumda Lübnan'da da Hizbullah'la yaşanan savaşta. İşte Harris'e Gazze konusunda sorular soruluyor ve Harris bu konulara detaylı olarak girmiyor. Daha önce de aslında bu konuda Harris'in seçim gezilerinde Gazze konusunda yapılan protestoları ve sorulan soruları cevaplamadığını biliyoruz. Yine aynısı oldu. Daha fazla Filistinlinin ABD desteğiyle, ABD vergileriyle fonlanan bombalardan dolayı ölmeyeceğinin garantisini verebilir misiniz diye bir soru soruluyor ve Harris de şunu söyleyeceğim, çok daha sayıda masum Filistinli sivil öldürüldü. Bu vicdana aykırı. Sinvar'ın ölümüyle birlikte özellikle barış sürecinin yakalanabileceğini düşünüyorum diyor Harris. Aradan bir açıklama yapıyor. Çünkü var olan Müslüman oylarında kaybedilmesini istemediği belirtiliyor uzmanlar tarafından. Çoğunlukla Müslüman seçmenin demokratlara oy verme eğiliminde olduğunu biliyoruz. Onun açıdan gelen seçmenlerin de burada kaybedilmemesi açısından arada açıklamalar. Tabii bu hiçbir zaman Müslüman oyları, Müslüman seçmeni tatmin edecek açıklamalar değil ama şöyle bakıyorlar yine Amerikan basınında yer alan haberlere göre, yorumlara göre kötünün iyisi olarak Harris'e oy vereceğiz diyor Müslüman seçmen. Yine dediğimiz gibi yine çok bilinmeyenli denklemin içinde bu konuda var.
Peki ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın da Orta Doğu turu devam ediyor. Daha önce detayları sizden almıştık. İsrail Başbakanı Netanyahu ile de bir görüşme gerçekleştirdi Blinken. O görüşmeden ne sonuç çıktı, ne gibi açıklamalar gündeme geldi? ABD basınında bu konuda ne yazılıp çiziliyor diye soralım.
Öncelikle Arap ülkelerinin liderleriyle, Dışişleri Bakanlarıyla bir araya geldi. Bir Londra ayağı vardı. Orada Blinken'ın verdiği mesajlar önemli. Netanyahu ile yaptığı görüşmeler önemli. Bölgeye en çok giden diplomat, daha doğrusu Dışişleri Bakanı diyebiliriz. Bu 10. gezisi olabilir ki Yahya Sinvar'ın 7 Ekim'de öldürülmesinden sonra ilk kez bölgeye gidiyor.
Dışişleri Bakanı Antony Blinken. Önemli. Neden? Çünkü Gazze'ye yapılacak yardımlar kış gelirken çok önemli. Özellikle tabii oradaki sivil yaşantının yine etkilenmemesi Amerika tarafından direkt olarak İsraillilere iletilen mesajlar arasında ama İsrail bunu ne kadar dinliyor ya da Amerika dinlemesi için ne kadar baskı yapıyor, orası soru işareti deniliyor. Bir de biraz önce hatırlarsanız Harris'in Gazze konusunda yaptığı açıklamalarda Yahya Sinvar'ın ölümünü öne çıkardığını söylüyorduk. Blinken da gezisi boyunca özellikle Netanyahu'ya Sinvar'ın ölümünün bölgede bir ateşkes sağlanması için ön ayak olabileceğini, bir çözüm olabileceğini, bu konuda İsrail'in çalışması gerektiğini ve özellikle sivillere yapılacak yardımların aksatılmaması gerektiğini, bu konuda yapılan yardımların İsrail tarafından engellenmemesi gerektiğini belirtiyor. Şu anda perde arkasında hem Hizbullah hem Gazze şeridinden isimlerle, Hamas'a yakın isimlerle ateşkes süreci için Arap ülkelerinden özellikle bazı isimlerin konuştuğu, arabulucuların devreye girdiği de biliniyor. Bu konuda Amerika'da istekli, çünkü seçim öncesi o bölgedeki durumun daha kızışmamasını istiyor. Daha da problem haline gelmemesini istiyor ama son aldığımız haberlerde maalesef bölgedeki bazı meslektaşlarımızın da yaşamlarının yitirdiği haberi geliyor. Bugün yapılan operasyonda, İsrail'in yaptığı operasyonda en az 3 gazetecinin yaşamını yitirdiği haberini alıyoruz. Diplomatik süreçte Blinken bir kez daha bölgede ama hep dediğimiz gibi Blinken ve Amerika'nın verdiği yoldan, istihbarattan mı gidecek İsrail yoksa kendi başına mı karar verecek? Bir önceki ayağı hatırlayalım. Blinken Kahire'deydi. Hamas la ateşkes konusunda önemli bir görüşmeler yapılırken bu cep mesaj cihazları üzerinden yapılan saldırılar hemen yaşanmıştı ki özellikle Amerika bu konuda Biden'ın Netanyahu'ya sert bir şekilde bu ikazı yaptığını da Amerikan basınından gördük. Bir barış süreci içinde bir barış süreci ve ateşkes için çalışmaların olduğunu görüyoruz ama son karar tabii ki İsrail'in ne yapacağı o bir bilinmezlik olarak görülüyor. Her ne kadar Amerika ile istihbarati olarak bilgi alışverişi içindeyiz dense de İsrail'in buradaki hamlesinin yine bir soru işareti olduğunu söylemekte fayda var.
Bu arada Blinken Katar'ın başkenti Doha'ya da gitti ve Katar Başbakanı Es-Sani ile bir araya geldi. Bu görüşmeden ne gibi mesajlar çıktı?
Şimdi Blinken'ın özellikle bu görüşmeleri yapması hem Londra'ya hem Katar'a hem İsrail'e geçtiğimiz temaslarına da baktığımızda rutin görüşmeler olarak görülebilir. Aslında değil ama bunların en önemli sonucu ateşkesin sağlanması konusunda kim ne adım atabilir? Acaba Hamas'ı ikna edebilir miyiz sorusu gündemde. Tabii ki Blinken'ın özellikle Katar'da yaptığı açıklamalarda Lübnan'da yaşanan krizi de gündeme getirmesi, Hizbullah'ınla İsrail arasında yaşanan çatışmalarda 1.2 milyondan fazla Lübnanlı'nın yerlerinden olması ve insani durumu ön plana çıkarması da önemli. Şimdi eskiden sadece Gazze'de Hamas'la yapılacak ateşkes konuşulurken şimdi Hizbullah İsrail arasındaki ateşkes de yine gündemde. Bunları birlikte görmekte fayda var. Blinken'ın kurmak istediği Arap liderlerle, Dışişleri Bakanlarıyla yaptığı görüşmelerde özellikle iki taraftan da sadece bir yerde değil iki ayakta da hem Hamas hem de Hizbullah ayağında da barış görüşmelerinin, öncelikle de ateşkes görüşmelerinin sağlanması. Onun için ne yapabiliriz? Hangi görüşmeler yapılabilir? Yahya Sinvar'ın öldürülmesinden sonra acaba Hamas'ın direnişi kırılabilir mi? Barışa, ateşkese daha yakın olabilir mi? Soruları üzerinde duruluyor. Amerika'nın sadece Blinken değil birçok üst düzey yetkilisinin de bölgede olduğunu ve bu perde arkası görüşmelere katıldığını söyleyebiliriz. Hatta bir adım da şunu katabiliriz. İran konusunda, İran'la İsrail arasında İsrail'in vereceği cevabın çok düşük ölçekte kalması, hatta yapılmaması belki bir barış sürecinin önünü açacak diye daha önce söylemiştim. Belki o görüşmelerinde devam ettiğini söylemekte fayda var. Ama tabii Orta Doğu hep bilinenin ötesinde beklenmedik gelişmelerin olduğu bir yer. Onun için bekleyip görmekte fayda var.
Voice of America Türkçe'den gazeteci Serdar Cebe çok teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar.
Çok teşekkürler. Evet sayın seyirciler, Stüdyo Washington'la birlikte yayınımızı sonlandırıyoruz ve haftayı da noktalıyoruz. Şimdiden tüm izleyicilerimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı da kutluyoruz. Yeni haftada çarşamba günü piyasalar açıldığında tekrar görüşmek üzere gün sonunda saat 16.30'da. Şimdilik hoşça kalın.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.